Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki renkli güzel bir lif modelinin yapımını anlatacağım. Sizler de ipinizi, tığınızı, makasınızı hazırlayıp gelin birlikte başlayalım arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Kırmızı ipimi aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle üç tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Ortadaki zincire üç defada sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Fıstığın tepesine bir fıstık yapıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık yaptım, kapattım. Dördüncü fıstığı yapıyorum. Kapattım. Beşinci fıstığı yapıyorum. Kapatmıyorum. Buraya bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Karşıya üçüncü fıstığı yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Burada arttırma yapacağız. Tepesine bir, dibine bir fıstık.
İkisini birlikte kapattım. Üzerinde dört tane fıstık oldu. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Tepesine, dibine, karşıya. Yine üçlü fıstık toplayarak buraya kadar devam edelim. Sonra ikili fıstık toplayarak arttırma yapalım. Sıra sonuna geldim, arttırmamı yaptım. Üzerinde beş tane fıstık oldu. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda ikili fıstık toplayarak arttırma yapalım. Sıra sonuna geldim, arttırmamı yaptım. Üzerinde altı tane fıstık oldu. Şimdi eksiltme yaparak devam edeceğiz. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar örelim.
Üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar geldim. Burada eksiltme yaptığımız için üzerinde beş tane fıstık kaldı. Çevirdim. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Yine burada eksiltmemi yaptım. Şimdi üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. Burada eksiltme yaptığımız için üzerinde dört tane fıstık kaldı. Çevirdim. Bu ortaya geleceğiz. Ee, zincir çekiyorum şimdi. dört ya da beş zincir çekebilirsiniz fıstık boyutunda. İki fıstık arasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört zincir çektim. İki fıstık arasına sabitledim. İki bu tarafta, iki bu tarafta fıstık kaldı. Buraya bir fıstık yapıyorum. dört defa sardığım fıstık yaptım, kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. dört zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Tekrar dört zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. dört zincir çektim. Fıstığın dibine sık iğne ile sabitledim. Tekrar dört zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Yine aynı yere bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum.
dört zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Tekrar dört zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Kalan ipi de fıstık aralarından çektim. Böyle narlı lif modeli olacak. Bunu tamamladım. Şimdi beyaz ipimi alayım. Siz de ipinizi alın. Bu şekilde çevirdim. Bu alt sırada üç tane fıstık var. Köşeden ipimi sabitliyorum. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. Eksiltme yaparak başlıyoruz. İkisini birlikte kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üç, üçünü birlikte kapattım. Üzerinde iki tane fıstık kaldı. Çevirdim. Yine eksiltme yaparak başlıyorum. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım.
Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Üzerinde tek fıstık kaldı. Şu ipimi de fıstık aralarından çektim. Buraya bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Kalan ipi de fıstık aralarından çektim. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı fıstık, altı fıstıkla yedi fıstık arasına beyaz ipimi sabitliyorum. Burada sayarsak bir, iki, üç, dört fıstık kaldı. Bu tarafta da altı tane fıstık var. İpimi sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelelim arkadaşlar. Üçlü fıstık toplayarak köşeye kadar geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstık oldu üzerinde. Burada ikili fıstık toplayacağız. Tepesine bir, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım.
Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepesine bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi bu tarafa doğru örüyor, örüyoruz. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Yine buradan bir, iki, üç, dört fıstık kalana kadar buraya kadar üçlü fıstık örelim arkadaşlar. Üçlü fıstık toplayarak buraya kadar geldim. Burada bir, iki, üç, dört tane kırmızı fıstık kaldı. Burada iki, dört, altı, yedi tane fıstık var. Bu tarafta iki, dört, altı, sekiz fıstık. Burada sekiz, burada yedi fıstık. Şimdi eşit olması için burada arttırma yapmam gerekiyor. Tepesine, dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. İki tarafta da sekiz tane fıstık var. Bu şekilde altı tane parça örelim. Gelelim arkadaşlar. altı parçayı ördüm. Birkaç tanesini de bu şekilde birleştirdim. Son parçayı da sizinle birlikte birleştirelim. Şöyle alayım. sekiz fıstık bu tarafta, sekiz fıstık bu tarafta. Buraya ipimi sabitliyorum.
Dört defa da sardığım fıstık yaptım. Kapattım. İki fıstık arasına karşılıklı gelecek şekilde sabitledim. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. İkisine birlikte batarak sabitledim. Bir zincir çektim. Köşeye kadar aynı işlemi tekrarlayalım arkadaşlar. Son fıstığı da yaptım. Hemen bu uç kısımlara ikisine birden batarak sabitledim. Bir zincir çektim. İsterseniz burada ipinizi kesebilirsiniz. İsterseniz bu diğer tarafı da ipinizi koparmadan devam edebilirsiniz. Yine ikisine birlikte batarak sabitliyorum. Bir zincir çektim. Yine o tarafta yaptığımız gibi sekiz fıstık üzerini birleştiriyoruz. İki parçaya birlikte batarak sabitliyorum. Burayı da birleştirelim arkadaşlar.
Altı dilimi de bu şekilde birleştirdim. İsterseniz altı parça yapıp bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Narların etrafını bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz benim gibi, ben biraz daha büyük olsun diye e, narların kenarına oya yaptım. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi bunu da göstereyim. Tekrar şöyle göstereyim. İster böyle bırakabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde kenar oyası yapabilirsiniz. Buradaki beyaz fıstığın, şöyle göstereyim. Beyaz fıstığın tepesine ipimi sabitliyorum. Bir fıstık yaptım. Dibine ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Buraya dört defa sardım, fıstık yaptım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Fıstığın dibine sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tekrar dört defa da sardığım fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Tekrar dört zincir çekiyorum. Fıstığın dibine sabitledim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık. Pardon, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım.
Tekrar buradaki yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Yine dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım. Yine dört zincir çekiyorum. Fıstığın dibine sabitledim. Bir fıstık yaptım. Dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Şimdi burada yaptığımız işlemin aynısını bu tarafta da yapıyoruz. Yine buradan başlıyoruz. Buraya ipimizi sabitliyoruz. Dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Yine dört defa sardığım fıstık yapıyorum. dört zincir çektim, dibine indim. Tekrar üçlü fıstık yapıyorum. Tepesine, dibine, karşıya bir fıstık. İsterseniz videoyu başa alıp da yapabilirsiniz. Benimle birlikte tekrar örebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bu tarafı da yapalım. Gelelim. Ortasına da puf çiçek yapıp diktim. Şöyle göstereyim. Arkası da bu şekilde. Narlı lifimi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok kullanışlı oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.